Aile İçi İletişim ve Toplumsal Sorunlar Derneği Genel Başkanı Zeynep Göktaş öyle bir sosyal medya uyarısı yaptı ki, Aile İçi İletişim ve Toplumsal Sorunlar Derneği Genel Başkanı Zeynep Göktaş yaptığı açıklamada, kadınlar dışarıdaki sahte sevgilere kanmayın, tuzaklara düşmeyin. Evdeki en kötü koca dışarıdaki en iyi dediğinizden daha iyidir. Aile İçi İletişim ve Toplumsal Sorunlar Derneği Genel Başkanı Zeynep Göktaş, evli bekar erkekler fark etmez, genel olarak da söylüyorum ve çağrıda bulunuyorum. Özellikle sosyal medyada burada sevgi aranmaz. Günaydın, çiçek böcek, kalp gibi şeyler atmayın, çok rica ediyorum dedi. Dışarıdaki sahte sevgilere kanarak kendinizi toz pembe hayallere kaptırmayın, asla yuvalarınızı bozmayın. Manevi değerlerinizi koruyun. Evlilik kadar kutsal bir şey yoktur. Günümüzde sosyal medyada hayatınıza bir selam ile giriyorlar, bir hüsran ile çıkıyorlar. Çok dikkat etmeliyiz. Özellikle biz bayanlar. Bizlere gelen şikayetler çığ gibi. Şimdiki erkekler kadınlarımızı mağdur ettikleri yetmiyormuş gibi bir de tehditler ederek hayatlarına girdikleri kadının hayatını ipotek ediyorlar. Kadına şiddet biraz da kadınlarımızın dikkatsizliğinden kaynaklanıyor. Duygusal duygulara kapılıyorlar. Biz kadınlar olarak doğamızda var. Havva anamız da şeytana kanmıştı ve cennetten olmuştu dedi. Erkekler için de tavsiyem var diyen Aile İçi İletişim ve Toplumsal Sorunlar Derneği Genel Başkanı Zeynep Göktaş, özellikle evli olanlara sesleniyorum. Lütfen önemli bir konu olmadıkça evli kadınlarımıza yazmayın. Hem kendinizi risk alıyorsunuz hem karşı tarafı kadınlarımızı zor durumda bırakıyorsunuz. Özellikle burada sevgi aranmaz. Günaydın, çiçek böcek, kalp gibi şeyler atmayın. Çok rica ediyorum. Genel olarak da söylüyorum. Günümüzde aile parçalanmalarının en büyük nedeni sosyal medya, ikincisi de ekonomik sıkıntılardan. Değerli kardeşlerim, evimizdeki eşlerinize önem verin. Allah'ın size emanetini ihmal ediyorsunuz. Mutluluğu, huzuru dışarıda arıyorsunuz. Farkında olmadan aile huzuru kalmıyor. Olan çocuklarımıza oluyor. Günümüzde maalesef toplumumuzun kanayan yarası oldu. Kimle konuşsam hep aynı sorunlar. O zaman ne yapacağız? Günümüzde on beş yıl önce ne gibi değerlerimiz vardı, ne güzel bir huzurumuz vardı diye hatırlayarak tekrar kendimize çeki düzen vermeliyiz diyorum dedi. Aile İçi İletişim ve Toplumsal Sorunlar Derneği Genel Başkanı Zeynep Göktaş ayrıca şunları söyledi.
Lütfen sosyal medyayı doğru kullanalım. Kıymetli kardeşlerim, evli olan kardeşlerimiz lütfen ve lütfen sizden rica ediyorum. Bir bayanın özeline çiçek, böcek veya kalp atmayın lütfen. Yani çağımızda, günümüzde biliyorsunuz ki bu sosyal medyada medya yüzünden yanlış kullanıldığı için birçok yuvalar yıkıldı. Yani e, bunu kendinize istenmeyen bir hareketi başkasına da yapmayın. Burada hanım kardeşlerim, hanım bacılarımızı kendi kardeşiniz, kendi bacınız, kendi eşiniz gibi görün.
Onları nasıl koruyorsanız onları da o şekilde koruyun lütfen. Sizden rica ediyorum. Ya bazı kardeş, erkek kardeşlerimiz var. Ee, hakikaten yanlış yolda yani kullanıyorlar ve e, sosyal medyada, Facebook'ta bir kadının olmasını yanlış değerlendiriyorlar. Lütfen ve lütfen bu zihniyetten arının, kurtulun. Ee, bu şekilde yanlış gözle bakmayın. Ee, yorumlarınıza dikkat edin. Yorumlarınızı seviyeli yapın. Lütfen bakıyoruz. Bunu en çok da olgun yaştaki olan abilerimiz, kardeşlerimiz yapıyor. Bilinçsiz bir şekilde bir bayanın paylaşımının altına kalp koyuyor, çiçek koyuyor. Koymayın arkadaşlar. Eşi var, kardeşi var, ailesi var. Ee, yani hiç mi düşünmüyorsunuz onları? Yani bir yorumu yap- yaparken e, yorumun kendisine ait olan paylaşımın kendisine göre yapma, yapılması gerekiyorsa yaparsınız. E, ben buradan e, bütün kardeşlerime, Facebook arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen e, yorumlarınızı seviyeli bir şekilde yapın. Sadece kendimi kastetmiyorum burada. Toplum olaraktan e, mesaj vermeye çalışıyorum ben. E, lütfen e, yani bunu yapmayın. Kendi, tekrar ediyorum. Kendi eşiniz, kız kardeşiniz, bacınız, anneniz nasıl ise empati yaparak karşıdaki kız kardeşlerinizi de bacı, bayanlarınız, bayanları da kız kardeşiniz, eşiniz, e, anneniz gibi görün. Eğer bu şekilde düşünürseniz inan ki sosyal medya güzel kullanırsak çok güzel. Bu şekilde kullanalım lütfen, sizden ricam. Ben birçok insanı engelliyorum. Engellemek zorunda kalıyorum. Çünkü yanlış çiçek böcek, yani bizim burada zamanımız çok kıymetli. Yani e, özelimize çiçek böcek atıyorlar. Sonra selam diyorlar. Yani biz oralarda yazacak vaktimiz yok. Cevap verecek vaktimiz yok. Sonra neden cevap vermiyorsun diye Yine bir de üste çıkaraktan, azar, azarlayaraktan engelleyip giden zihniyetler var. Ee, bu şekilde gerçekten arınmamız lazım. Ee, bu çağda bu sosyal medyayı da düzgün kullanmamız gerekiyor. Ee, tekrar sizleri saygıyla selamlıyorum. İnşallah e, bu yanlışlar, <clears throat> yanlış davranışlardan da arınmış oluruz.